Efendim, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek konut fiyatlarını düşürecek, konut arzını da arttıracak bir projeyi geçtiğimiz günlerde duyurmuştu. Bunu da Proje Gayrimenkul Yatırım Fonu olarak adlandırmıştı. Peki bu fonun detayları nedir? Bu projeyle neler hedefleniyor? Biz bunları konuşacağız. Şu anda yanımda View Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali İmran Bozdoğan var. Efendim, Sayın Mehmet Şimşek projeyi açıkladı. Peki detaylar ne? Bununla ne hedefleniyor?
Sayın Bakan ifade ettiği gibi hem kentsel dönüşüme finansman oluşturması hem de arz artırmaya yönelik bir model olarak gayrimenkul yatırım fonlarına yapısal değişikliğe giderek proje gayrimenkul yatırım fonu olarak geliştirileceğini duyurdu. Bu bizim için önemli bir çalışmaydı. Yakın zamanda kendimizin de geliştirdiği bir gayrimenkul yatırım fonu vardı ve proje gayrimenkul yatırım fonlarıyla ilgili de ilgili kurumların ve paydaşların çalışma yürüttüğünü biliyor idik. Burada hem arzı artırmaya yönelik hem de her bütçeyle gayrimenkul yatırımcısının bu fonlar aracılığıyla gayrimenkul yapmaya eğilim göstermesindeki artış önemli bir katkı sağlayacak tabii ki. Burada son dönemlerde yaşadığımız en büyük problem gayrimenkule erişimin zorlaşması. Gayrimenkulün bir menkulleşme aracı olarak gayrimenkul yatırım fonları ve proje gayrimenkul yatırım fonları gayrimenkulde hem fiyatlamalarda belki belli bir dönem daha stabil hale gelme veya da düşüş eğilimi göstermesine ve her bütçeden küçük bütçeli yatırımcının da yeniden gayrimenkulle yatırım yapabilmesinin önünü açmış olacak. Bu çalışmaları biz kıymetli buluyoruz. Gayrimenkul yatırım fonları Avrupa'da özellikle çok uzun yıllardır gündemde olan çalışmalar yine belli kriz dönemlerinde veya belli dönemlerde gayrimenkule erişimin zorlaşması, alım gücündeki düşüşle birlikte gayrimenkule erişimin zorlaştığı dönemlerde devletin bir çözüm olarak ürettiği çalışmalar. Ülkemizde de gayrimenkul yatırım fonları 10 yıla yakın zamandır SPK nezdinde kurulan yapılar, sermaye piyasası araçları bunlar. Ancak çok aktif kullanılan veya da sektöre hareketli kazandıracak bir yapı olarak karşımıza çıkmıyordu. Çok istisnai durumlar vardı bunlarla ilgili. Ancak şu anda gayrimenkul yatırım fonunun özellikle bitmiş projeler için değil de inşaat aşamasında ve yeni başlayacak projeler için de uygulanabilecek olması, yapısal bir değişiklik kazanması, proje gayrimenkul yatırım fonuna dönüşmesi sektördeki durağanlığı kaldıracaktır ve canlılığa sebebiyet verecektir diye düşünüyoruz. Özellikle alım gücündeki düşüşle birlikte gayrimenkul erişim gerçekten sıkıntılı bir sürece girmişti. Ülkemizde hala gayrimenkul yatırımı hem güvenli liman olarak görünüyor hem de kazançlı bir yatırım aracı görünüyor. Bununla birlikte zaten konut ihtiyacı her geçen gün artıyor. Ülkemizde istatistiklere de baktığımızda özellikle yine son çeyrek yüzyılda da büyüme oranı içerisinde en büyük etkiyi yaratan inşaat sektörüydü. Ülkemizin yaşadığı çeşitli ekonomik sıkıntılar veya makroekonomik göstergelerdeki değişkenlikler, bunların hepsiyle birlikte inşaat sektörü ve gayrimenkul bir durağan döneme girmişti. Arz tarafında da problemler yaşanıyordu. Özellikle satışlarda yaşanan sıkıntılarla birlikte ki geçtiğimiz aylarda son 8 yılın, 10 yılın satış rakamlarının da altına gerileyen bir istatistikle karşılaşmış olduk. Bu özellikle üretici tarafını da, proje üreticilerini de sıkıntıya sokmaya başlamıştı. Finansmana ulaşım yine zorlaşıyor. Hem finansman maliyetlerinin yüksek olması hem de finansmana ulaşımdaki zorluklar gayrimenkul yatırımcısının elini kolunu bağlıyordu. Proje Gayrimenkul Yatırım Fonu ile birlikte hem işin üretici tarafında hem de yatırımcı tarafında sektöre bir canlılık kazandırılacağına inanıyoruz. Sayın Bakan'ın bu konudaki adımları ve ilgili kurumların da bu konudaki çalışmaları gerçekten kıymetli. Böylesine değerli bir yatırım aracının gündeme alınması, geliştiriliyor olması ve sektöre hareketlilik sağlayacak bir çözüm olarak sunuluyor olması başta kendi projelerimiz olmak üzere gerçekten sektör açısından ciddi bir önem arz ediyor.
Peki bu fonların avantajları nelerdir?
Gayrimenkul yatırım fonunun en büyük avantajı küçük birikimlerle de yatırımcıya yatırım yapma imkanı sunması. En büyük avantajı bu aslında. Zaten belki şu anda da ülkemiz açısından veya sektör açısından anlam ifade eden kısmı bu. Bununla birlikte çeşitli vergi avantajları ki yapısal değişikliklerle birlikte bunlar korunduğu takdirde vergi dilimine göre %40'a varan vergi avantajları sağlıyor. Yine profesyonel bir yönetim tarafından yönetiliyor bu fonlar. Yani fonu kuran yatırımcı tarafından veya üretici tarafından değil, SPK nezdinde çerçevesi ve sınırları çizilmiş mevzuat çerçevesinde bu fonların yönetimi gerçekleştiriliyor. Bu da aslında bir nevi devletin ilgili kurumlarınca bir güven sunmuş oluyor yatırımcıya. Burada likidite gücü de önemli. Bir gayrimenkulün alışı ve satışı sırasında likiditeye ulaşmak belki zorluk gösterebiliyor. Ancak burada gayrimenkuldeki fon payını istediğiniz kadar alabildiğiniz için çıkışı da sonrasındaki satış tarafında da istediğiniz kadar satabildiğiniz için likiditeye hızlı ulaşma imkanına sahip oluyorsunuz. Profesyonel bir yatırım aracı ve konforlu bir yatırım olarak ifade ediyoruz. Biz bunların yönetilmesi, işletilmesi anlamında yatırımcılar yine gayrimenkule yatırım yapmış oluyorlar. Ancak kendileri adına zaten bu fonu işleten ve yöneten profesyonel bir yönetim tarafından bunlar gerçekleştirilmiş oluyor. Bunlar önemli getirileri.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Etki gücünü biz ne zaman görürüz ve ne kadar etki eder?
Mevcut kurulan fonlar tarafında biraz daha sürecin yapısal değişikliğe girmesiyle birlikte çok hızlı görülecektir. Ancak fonların kuruluş süreçleri ki Bakan Bey henüz veya ilgili kurumlar henüz çok detaylarını açıklamadılar. Eğer hızlandırıcı bir etki oluşturulursa veya hızlandırıcı bir formül ortaya koyulursa çok kısa sürede 2024'ün belki 3. çeyreğinde görebileceğimiz bir durum oluşabilir. Ancak mevcut yapılarla devam ederse gayrimenkul yatırım fonu 2024'ün sonu ve 2025'in başı itibariyle görmeye başlarız.
Haber7.com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber7.com. Bu noktada haber var.